Selam arkadaşlar, yapay kan evde nasıl yapılır merak edenler için sözü uzatmadan hemen başlayalım. Yarım su bardağı su, 3 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı buğday nişastası, kırmızı ve mavi toz gıda boyası. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Suyumuza 3 kaşık toz şekerimizi atıyoruz. 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı gıda boyamızı ekliyoruz. Çok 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 az mavi renkteki gıda boyasını da ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Karıştırdığımız zaman görüyorsunuz hemen kan rengini aldı bile. Bir yemek kaşığı da buğday nişastamızı ilave ediyoruz ki işlem bittikten sonra kıvamı koyulaşsın. Ocağımıza cezveyi koyuyoruz ve hazırladığımız karışımı döküyoruz. Tekrar karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Gördüğünüz üzere kıvam koyulaştı ve yapay kanımız hazır. Konsept partiler, çekimler için kolaylıkla evde yapabileceğiniz bir uygulama arkadaşlar. Ciltten temizlenince hemen çıkıyor ama elinizden <laughs> geldiğince üzerinize dökmemeye çalışın. Çıkmama ihtimali yüksek. Şimdiden afiyet olsun. <laughs> Tadı bu arada gayet güzel. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. See you.